Ben bu konuda hepinizden özellikle baştan affınızı istirham ediyorum. Çünkü geçen hafta ilçe teşkilatımızdan sanırım 16-17 arkadaşımız Ankara'ya ziyaretimize geldi.
Şeyler burada mı?
Ben çok memnun oldum. Gönül isterdi ki daha çok arkadaşımız gelsin ama fiziki şartlar her şeyi karşılamaya müsait değil.
Selimler burada mı? Kim? Selimler, Selim. Hiç görmedim. Bunları kim toplayacak? Neyleri abi?
Özellikle bu dönemde çok yoğun bir ziyaretçi akını var.
Bayrakları. Neymiş?
Gelen arkadaşlarla birlikte Sayın Başbakanımızla 5 dakika bile olsa sohbet etme imkanımız oldu. Fotoğraf çektirme imkanımız oldu. Teşkilattaki arkadaşlarım Sayın Başbakanımızı yakinen fizik olarak gördüler, elini sıktılar. Yani Sayın Başbakan'a dokunmak bile inanın bence ibadet, ben bunu söyleyeyim. Sayın Başbakan'a yakından bakmak ben öyle inanıyorum. Çünkü varlığıyla bile bize enerji veriyor, varlığıyla bile bize güç veriyor, bize çalışma tempomuzun ne kadar yoğun olursa olsun artması için enerji veriyor.
Kaydetsin ya.
Ondan sonra Sayın Bakanlarımızı ziyaret ettik. Grup toplantımızı izledi arkadaşlarım canlı olarak. Ben öyle tahmin ediyorum ki kendileri de çok heyecanlandılar. Bu durumdan mutlu oldular. Ben kısmet olursa burada ele yaparak söylüyorum çünkü orada ben olacağım için bütün teşkilatımızı
Hakkı abi.
yönetim kademesiyle, kadın kollarıyla, gençlik kollarıyla, mahalle teşkilatlarıyla Ankara'ya taşıyıp Ankara'daki yetkili kurullarla, bakanlarla tanıştırmayı, onlarla birebir oturup sohbet ettirmeyi kendime vazife ediniyorum arkadaşlar.
Şöyle alacağım mı? Şu Hatice'yle aramızı ayarla gider ama o iş zor. Onun acısını alacağım ben.
Bunun için elimden gelen gayreti göstereceğim. Sizleri Ankara'da ağırlamaktan ve devlet büyüklerimizle nasıl oturulur, kalkılır, sohbet edilir, bu zevki size tattırmaktan inanın ben de çok keyif alacağım.
Çarşamba.
Bu konuda da size söz veriyorum. Elimden gelen gayreti de göstereceğim. Çünkü siyaset bir aşk işidir, bir zevk işidir. Zevk alırsanız tatlı yaparsınız. Zevk alırsanız heyecan duyarsınız. Zevk alırsanız siyasetten başarıya doğru gidersiniz. Başardıkça da bu kar topu gibi kendini sararak büyür. Ve sararak büyüdükçe de bunun neticesinde İnegöl'ümüze hizmet ederiz. İnegöl'ümüze hizmet edince de Bursa'mıza, Türkiye'mize hizmet etmiş oluruz. Bu konuda ben sizlerin de bu heyecanı benimle birlikte yaşadığınıza ve gelecekte de yaşayacağınıza inanıyorum. Sevgili arkadaşlar,
Nereye geldin?
seçim döneminde isteyerek veya istemeyerek birbirimize
Niye haber vermedin abine?
Kötü söz söylememişizdir ama belki bir yanlış bakış, yorgunluktan kaynaklanan bir yorgun bakış karşı tarafta bir olumsuz izlenim bırakmış olabilir.
Sen gelmezsin diye biliyorum. Niye abine söyledin mi abi gelmeyeceğim diye? Yengeden izin alamıyorum.
Ben bu anlamda hepinizden bana hakkınızı helal etmenizi istiyorum.
Gidiyor yengeden geri gel.
Çünkü bu bir arada bu kadar kalabalık bir şekilde bir daha denk gelemeyebiliriz. Bana lütfen hakkınızı helal edin. Hiçbir şekilde bende art niyet olmaz, oluşmaz ama olduysa da hakkınızı helal etmenizi istirham ediyorum ve hepinizden de bu manada özür diliyorum. Çünkü çok yorgun bir tempoda çalıştık. Hepimiz çok yorulduk. Sabah 7'de başlayıp gece 2'lere kadar süren bir çalışma tempomuz vardı. Ben de benimle birlikte görevli olarak İnegöl'de bulunduğum süre içerisinde bu 45-50 günlük sürenin yaklaşık 30 gününü ben burada geçirdim.
Orada duracak her gol, iki gol yeme geçer. Deplasman sayılır. Ama kendi
Benimle birlikte çalışan, benimle birlikte sabahtan akşama kadar koşturan, hakikaten terini akıtan, arabadan inip binerken yorulan, ben dükkan dükkan gezerken arkamda hakikaten AK Parti'nin propagandasını yapan benimle birlikte ve yorulmadan azimle bana da şevk veren arkadaşlarıma da teşekkür etmek istiyorum. Çünkü onların varlığı bizi her zaman daha ileriye gitmiştir ve daha da ileriye de gidecektir inşallah. Aynı zamanda pazar günü de burada sandık kurulu arkadaşlarım var. Bizim bir inancımız var. Seçim sandıkta kazanılır. Dolayısıyla seçimi hem propaganda döneminde şehrin bütün satım halinde kazandık. Kısmet oldu pazar günü de sizlerin emekleriyle sandıkta da kazandık. Bir tane oyumuzu da zayi etmedik. Çok şükür İnegöl'ümüzden de %67 gibi bir istikamette oy alarak şerefle AK Parti bayrağını Bursa'da İnegöllüler olarak dalgalandırdık. Ben hepinizi de kutluyorum. Hepinize şimdiden şükranlarımı arz ediyorum. Allah nasip ederse yaklaşan 2014 seçimlerimiz var. Aynı şekilde bir seçim biter, başka bir seçim başlar. Sayın Başkanım az önce özetledi yapılacak çalışmaları. Hep beraber yine gecemizi gündüzümüze katacağız. Emeğimizi elimizden geldiğimiz kadar partimiz için, partimizle, devletimiz ve milletimiz için çalışarak biz terimizi helalinden akıtacağız Allah nasip ederse.
Nedim Sevim'in telefonunu alsana.
Dolayısıyla bu seçim bitti.
Kaydetsin ya. Nedim Sevim'i sen söyle.
Şimdi
İmza falan yok değil mi?
bırak.